Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz. Böyle bir şeyle karşılaştım ama ben de bilmiyorum arkadaşlar. Direkt geldim böyle. Buraya live'dan bir şey bulmam lazım arkadaşlar, yani cidden sıkıntı. Merhaba, selamun aleyküm genç adam. yüz seksen F P S'ten aşağı düşürdü lan hemen şeyi, F P S'i. Oo, merhaba gençler. Ha, bu hesapta yeni giriş yaptım ya, belki ondandır arkadaşlar. Relive Relive cidden sıkıntı arkadaşlar ya. Benim bir şey bulmam lazım.
Sanırım size bir açıklama borçluyum. Son birkaç yılda hepimiz çok şey yaşadık ve hatırlamadığımız daha çok şey var.
Hala bilmiyorum, ben öyleydi.
Hepiniz iyi mücadele ettiniz. Ancak sıfır noktasını serbest bırakana dek son gerçeklik gibi tehditlerle karşılaşacağız. Beteriyle de. Bundan kaçışımız yok. Bu yüzden gizemli örgütü yok etmek için yardımınız gerek.
Ciddi misin?
Sıfır noktasını kötüye kullanmaya devam ederlerse her şey tehlikede. Yardımınızla kendimizi buradan kurtarabilir ve döngüden tamamen çıkabiliriz. Yardımınızla hepimiz eve gidebiliriz.
Ufak bir şey oldu. Kar. Ya Fortnite'ı seviyorum ya. Oha. Ne olmuş lan? Böyle. İlk defa böyle gördüm ha. Ne diyelim, hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma halen abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Diğerlerini zaten sizler biliyorsunuz. Beğenirseniz beğenirsiniz, beğenmezseniz de canınızın sağlığı. Yorum yapmak her şey sizlerin elinde olan bir şey. Arkadaş eklemiyorum kardeşim, bir daha sağ gösterme. Bunu da siktir et. İade talebin hakların yenilendi, kullanıcı iade hakkım var. Oğlum zaten iade edebileceğim hiçbir şeyim yok ki, sen bana iade edebileceğin şeyleri söylüyorsun ki. Vay be. Ha bir dakika. Bir dakika dur bakalım neye gelmiş. Hoş bulduk. Devam ediyorum. Açayım bakalım. Hangisi? Bunu mu açayım? Bu bu. Hop açıyorum. Ne çıkacak? Aa güzel. Yılbaşı şeyi. Kuşa şey al. Kuşanma da.
Ha, dur bakalım açalım. Hangi hediyeler alacaksak. Oo, bu da güzel. Kuşan abi. Bakalım daha açabileceklerimiz var mı merak ettim şu an. Ben böyle açarım yani. Ne çıktı? Hmm. Sıradan bir şey. Sıradan. Seni açabiliyor muyuz ya? Ha, seni de sona sakladı. Geri gel bakayım. Şunu açalım. <laughs> O büyük şeyde ne çıkacak acaba? <coughs> Güzel bir şey çıksa iyi olur aslında. Örgü. Oo, bak bu güzelmiş. Oğlum sen bir şey mi yiyorsun? Bir şey içiyorsun işte, bir şey mi yiyorsun ne? Çok güzel bir şey vermedi ya. Ha, bu güzelmiş bak, bu güzel. Bir kaplamayla şey güzeldi. Diğeri pek kazma pek, yani ben o kazmaları pek kullanmıyorum genelde. Güzel bir şey. Olsundu, olsundu, güzeldi. Şuradakilere başlayabilir miyiz? Oo. O beni al diyor. Alayım. Büyük şey de sanki büyük şey çıkacakmış gibi. Ben böyle açarım. Oo, güzel. Güzel güzel. Bayıldım. Güzelmiş. <laughs> Komik. Güzelmiş. Oğlum ben böyle açarım ki, böyle çok zevkli böyle. Var ya, Epic Games. Tebrik ederim seni kardeşim. Ah, bin abonemiz olsa içerik üreticisi kodu da alırdık be arkadaşlar. Bin abonemiz yok maalesef. Bin abone değiliz. Hı, ya sıradan. Pek de sevmedim. Biz böyle hediye kutu açılımı yapıyormuşuz gibi oluyor. <laughs> Full kutu açıyoruz yani. Şu neymiş? Hop, suratıma patlayacak. Bum. <laughs> Oy. <laughs> Bu ne lan? Bayıldım ha. Şimdi şunu açtık, şunu, şu açıldı mı? Ha, bu her gün yeni ödüle geri gel diyor. Bu neymiş? Dur lan.
Şunu açamıyoruz zaten. Şunu yapamadığımıza göre her şeye dokunmak çok güzel. Şurayı açabiliyorsak çok güzel, hoşuma gider. Açamıyoruz. <laughs> Ha, şuradaki de varmış, dur. Unutmayalım da. Ha yo. Açamıyoruz. Tamam. Geri gel. Geri geri gel. Güzel. Bayıldım. Epic Games. Tebrik ederim seni kardeşim. Kardeşim bir çık, ağzına tükürmeyeyim. Ayarlar kısmına bir girelim arkadaşlar. Neyle açmış? Performans beta ile açmışım zaten. Ayarlarıma da bakayım arkadaşlar ki sıkıntı olmuyor. Sonra oyun içine göre aa lan bu ayarlar benim değil diye karşılaşmayalım. Ee, hedef R. Aynen hepsi benim. Güzel. Hadi bakalım. İnşallah bir gün arkadaşlar öyle tek başımıza şey de yapabileceğiz. Epic eserine ya. Arena, arena girelim ya aynen. Arena. Arena, arena, arena. Arena. <coughs> Bayağı güzelmiş lan. Hmm, bayıldım. Hmm, bayıldım diyebilirim size. Ha. Ay be. Şu kazmanın zamanları ne güzeldi be arkadaşlar. Bilmiyorum ara. Aa bak. İyi, bu zaf bu zaferimiz oldu, bu zaferimiz. Bu zaferimiz oldu. <laughs> Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ee, ben normalde bugün G T A San Andreas oynayacaktım. Bunun farkındayım. Ama e, ben G T A San Andreas oynamaktan vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar torrent olarak oynamak istemiyorum. Torrent olarak bilgisayarıma indirmek hiç istemiyorum cidden. Hani sıkıntı yaşatmak istemiyorum bilgisayarıma. Ondan dolayı e, torrent olmayacak. Ben zaten elimde olan oyunları zaten sizlere sunuyor olacağım yani. Batman falan sunuyor olacağım yani, haberiniz olsun. Yani onu da söylemiş olayım. Sonra ya abi aynı oynayacaktım falan şey yapmayalım. Ben hani normalde indirmeyi düşünüyordum. Torrent'ten oynamayı düşünüyordum ama ya dedim arkadaşlar bize yaramaz torrent abi. Bana bize yaramaz. Bizim gibi insanlara yaramaz abi torrent. Ya kimse torrent indirmesin tabii ki de. Bizim gibi insanlardan kastım kimse almasın, kimse oynamasın yani de torrent'e. Yani onun için ben oynamayacağım yani, kusura bakmayın. Elimde olan oyunları ama elimde olan oyunları oynayacağım. Onu da söylemiş olayım bu arada. Hani elimde olan oyunlar nedir? İşte Batman Arkham Knight'tır, Arkham Asylum'dur ya da bedavaya verilen, biliyorsunuz ki e, dündü, dün müydü, ondan önceki gün müydü? Ya dün de herhalde bedava ücretsiz bir şey verdi biliyorsun. Allah sen etme o ne? Kontrolü verdi biliyorsunuz ki. Hani onun gibi oyunlarda oynayabilirim arada, hani serpiştiririz böyle oynarız yani. Onu da. Oğlum bu ne lan? Allah'ın sesem bu biraz çirkin değil mi ya? <laughs> Çirkin. Biraz çirkinmiş bu lan.
Allah seni ne etmiyor. Ya buraya gel, buraya beleş beleş kill ben bırakmam ki. Beleş kill bırakmam. Hiç affetmem. Affetmem. Hard disk'ten dolayı herhalde şey var arkadaşlar ya. Böyle takılma drop giriyor ya oyuna. Buna bir çare bulsam çok iyi olacak cidden. Ama bunu da ilerleyen onu da ilerleyen zamanlarda anca bulabiliriz arkadaşlar ya. Şu an öyle bir imkansız ki yani. Bir de para durumumuz da yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum yani maalesef ki. Yani ancak bu bilgisayar dizik işimiz bitti yani sanki bu oldu ama. İnşallah bu bilgisayarı da iyi noktalara getireceğim ekran kartı konusunda. İnşallah yayınlar falan açacağız yani. Ben daha çok yayınlara odaklı bir insandım. Hikayeli oyunların yayınlarını da açacağız yani, onu da söylemiş olayım bu arada. Hani onu da söylemiş olayım yani arkadaşlar. Hikayeli oyunları da çekeceğiz yani, onu da söyleye söylemiş olayım. Hikayeli oyun yayınları olacak inşallah. Neymiş bu? Oo, ver bakayım. Kral. Şey yapabiliyoruz yani bu yılda. Buldumuz var yani arkadaşlar, buldumuz. Oo, ayaktan sıkmak oluyor mu kral? Hı? O nereden çıkıyor Allah bilir şu an var ya. Ya üf, seninle uğraşamam var ya. İşte böyle ölürsün kral. Çok easy oldu ama. Çok basit zor oldu ama. La oğlum. Geç bak. Niye içmiyor ya? La delireceğim ya. Allah'ım ne oluyor ya?
Artık basılı tutarak mı içiyoruz yani? Ha, ciddi misin sen? Dalga geçiyor olmalısın ya. Ben dedim ya niye ben şey yapamıyorum? Allah Allah, ilginç bir şekilde yapamıyorum, Allah Allah. Dediğim gibi onlar da, onların da videosunu çekip biterse eğer arkadaşlar, böyle Fortnite'dır, C S'dir akıp gideceğiz. İlerleyen zamanlarda tabii cebimizde paramız olduğu zaman, ha şimdi değil tabii, o şimdi zor da. İlerleyen zamanlarda inşallah paramız olduğunda oyunlarımızı aldıkça hikayeli oyunlarımızı inşallah idame ettireceğiz yani, ben öyle düşünüyorum. Öyle yapmak istiyorum daha doğrusu. İnşallah. Tabii ki de sizlerden ricam her zaman belki söyleyeceğim gibidir. Belki söyleyeceğim olacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. O kadar basit yani. Easy peasy yani. Easy peasy kardeş. Kanala abone olun. Yani abone olun. <laughs> Kanala abone olursan ben de sevinirim. Yani en azından hani yaptığımız eme-, e, emekler boşa gitmemiş olur diye düşünüyorum. Tabii ki de sizler ne düşünüyorsunuz bilemem kanalım hakkında. Yani dediğim gibi sizlerden ricam, şunun yerini değiştirmese daha iyi olur. Kanala abone olmanız abi. Normalde kullanmayacaktım da lazım oldu. Alan da bayağı uzak. Bak bak. Göremiyorum ki arkadaşlar, gözlerim var ha cidden. Üf, var ya seninle uğraşamam kral ya. Beni niye uğraştırıyorsun ya? Var ya beni niye uğraştırıyorsun ya? Bak. Oldu mu kral abi? Oldu mu şimdi bu kral ha? Sana yakıştı mı? Ha, senin gibi bir insana yakıştı mı hiç?
Ara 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 beni. Ara beni. Öptüm seni seni ara beni. Ara beni. Gel lan buraya. Seninle uğraşamam. Hadi gel ya. Bunları bir ayarlarını çekmem lazım arkadaşlar. Siktir git ya. Ölüysen öl ya. Ne ölmek bilmedim be kral ya. Arha ya, ölmek bilmedi herif ya. Şöyle yapacağız. Şimdi seni de alacağız. Abi. Tamam, bu şeymiş, tamam. Hadi gidelim. Oo, gitmemiz gerekiyor zaten. Allah sen itme ya abi ya abi gözünü seveyim ya. Ölmeyiz diye düşünüyorum ama. Bunun bir iki ayarı var, onları yapalım. Çünkü basılı tut- tutarak bayağı bir zaman kaybı yaşattırıyor bize. Hı. Yetiştik yetiştik. De ben bu Relive, Relive'la bu işi yapamam ya. Var ya, Relive çok alıyor ya. Abi aşırı dolan başlı dehlizler vay be. Lan bir zamanlar ne kadar güzeldi ya her yer. Yuhuu, kayıyoruz. Apex Mapex oynayacağız arkadaşlar, merak etmeyin yani Apex Mapex bakacağız yani. Gidebildiğimiz yere kadar. Tamam, çok güzelsin. Şimdi her şeyin bir şeyini yapalım. Pompalı, tamam. Ya abi işte bunu sevmiyorum ya. Renk tonlaması biraz şey olmuş ya, insanın gözünü yoruyor ya oyunda. Abi bilmiyorum sizin gözleriniz nasıl görüyor ama benim gözlerim var ya felaket bir şekilde sıkıntı görüyor ya. Mesela şu an geçti ya renk şeyine, çok böyle gözlerim sıkıntı yaşıyor ya bu konuda. Herhalde benim gözlerim bazı renklerde cidden öyle sıkıntılı yani.
Tamam bu tamam. Kayalım hop hadi bakayım. Hop. Tamam bugün daha hani oyunsuz kalmayalım diye şey yapmadım. İndireceğim yani. Bundan sonraki oyunumuz ne olur? Batman olsun ya aynen. Hem şu Batman'e bir gidelim yani. Batman'e doğru bir kayalım yani. Yalnız ben bunu hiç beğenmedim. Kral bak öyle kolay kolay vuramazsın bana. Şşt, bak. Bak şerefsizlik etmeyin. Ağzına tükürüm bir tane şeyim. Gözlerim de görmüyor ki benim. Ana o ne lan? Dur lan dur. Topla gel bir. Durmaz ki ben vuramam ha öyle. Karışmasam mıydık ya? Özür dilerim. Hani e, ben ben burada yokum. Ben aslında yokum. Ben aslında yokum. Ben gideyim. Aa kör oldum. Şu an. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Ananı. Çabuk spreyle kendini kral. Adama vurabilseydim işime yarardı. Adama vuramadım. Kor oldum yani bildiğin. Kor kor. <laughs> Abi ya. Var ya beleşkili yapacaktım ha. Ama çok vurmuyor ki, ne yapayım ben. Aha. Aradığınız ayağınıza geldi.
Hadi gidelim. Koş koş. Çok severler annem. Çok seviyorlar. Çok sevecekler beni. Beyazda da bak şeyim var ha. Şu oldum ben, bir kör oldum yani arkadaşlar, göremiyorum. Aha oraya biri mi girdi? Senin yüzünden. Senin ağzına tükürem ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Şimdilik sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.